Merhaba arkadaşlar. Kahramankazan'da annemlerin yanındayım. Uyuyakalmışım. Şimdi annemler nerede bilmiyorum. Biraz onlara bakacağım ama birlikte bakalım. Biraz şöyle bakayım, buralarda yoklar. Bir yerden sesleri geliyor horozlar. Aa, şuradalar. Sessizce gidelim de fark ederlerse. Benden mi kaçtılar acaba? Burada ne yapıyorlar? Anne, baba.
Efendim.
Sizi arıyordum. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin kızım.
Bir de ben de tam omuza almıştım, kalkıp çapa yapacaktım, domates çapasını yapacaktım yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızım çapa yaptık da bu domatesleri, bal kabağı, işte buraya salatalık falan ektik.
Ha.
Yorulduk ki biraz şu gölgede dinlenelim dedik.
Ben
Hava çok sıcak ya.
sıcak sıcak.
Hava çok sıcak.
Ben de uyuyakalmışım. Uyandım, sizi aradım.
Ha, bir de gelmişim. Bir de nerede kölgeyi bulsa başımızı oraya sokak yavrum.
Dedim iyi, yeriniz baya güzelmiş.
Şu çiçeklerle annene şey vereceğim. İlla da bana ne şehirden almıyorsun diye. Şimdi kızım bu köyden ben çiçeği nereden bulayım ya?
Yavrum oturduğu yerde iyi oluyor. Allah da bak mor çiçek vermiş. Arkasında
Çok güzel, çok güzel
Ne kadar güzel bak, ne kadar güzel.
yoldu bana çiçek veriyor.
maşallah.
Hep bedavadan gidiyor yolup getiriyor sana.
Ya bunu şehirden alsan ne kadar para verecek? Bak Allah'ın şey işte. Ne kadar güzel.
Doğal veriyor anne, ne yapacaksın?
Ha.
Bir kokusuna bak hele.
Ben
Güzel kokuyor mu?
Bak mis gibi.
ha, bak, mis gibi kokuyor. Allah'ın yarattığı şey o.
Kızım şimdi biz domates olsun, biber olsun, patlıcan olsun yani bitkileri en az iki sefer çapa yapıyoruz.
Bunlar sulama şey mi baba?
Tabii bunlar şey damlama sistemi.
Hortumlar.
Sistemi, damlama sistemi bunlar.
Hmm.
Şimdi eski klasik usuller şey oluyordu. Su sarfiyatı çok oluyor.
Sallama suyla.
Biliyorsun Türkiye'de sularımız gittikçe şey oluyor. Yani hava kuraklık şey oluyor.
Hı.
Bu işte elimizden geldiği kadar damlama sulama yapıyoruz. Su tasarrufu az oluyor. Eski klasik sulama kadar faydalı olmuyor ama yine yetiyor.
Hı hı. Evet.
Mesela biberle fasulyede yetersiz geliyor hortum. Ama çift hortum takarsan yetiyor. Böyle tek hortum olduğu zaman şey yetmiyor ama domatese, patlıcana falan güzel oluyor.
Şimdi fasulyeyle biber suyu çok sever.
Hı.
Fasulye günde iki defa hava sıcak olursa sulayabilirsin. Güneşin kızgından değil. Akşam serinliğinde, sabah serinlikte sulayacaksın.
Tabii, tabii.
Gündüz sulayınca ne olur?
Hava sıcak olunca hoş olmaz.
Ya bir motorun hararet yaptığını düşün. Yani buna sıcak suda döktüğün zaman şey oluyor. Zaten hava sıcak.
Bitkiler bayılmış gibi bir de şey dersen, etrafı gevşetirsen.
Peki biz sıcakta çok su içiyoruz insan <laughs> olarak onu.
Ya biz insan şimdi biz daha şey diyor, dayanıklıyız, daha dayanıklıyız.
Onlar bitki, onlar Allah'ın yarattığı şeyler.
He.
Ya Rabbim kurban oldum, hepsini dengeli yapmış.
Ya. Bize bir şey öğretecek misin baba?
Bir çapayı bir size uygulamaları gösterebilirim.
Ha, bir bilgi de edinelim gelmişken.
İşte kazmamı vereyim ama kirasını vereceksin arkadaş.
Tamam canım sen şey.
Benim kazmamı götürme. Allah Allah.
Şu gevşemiş dedim biraz şimdi şey değil mi?
İkinizin kazması ayrı ayrı mı?
Tabii canım, herkesin kazması ayrı, küregi ayrı, şey ayrı.
Tabii herkesin kazması ayrı.
Ayrı olacak yavrum.
Anının şeyleri yaşayacak kıymetleri.
Oo, o zaman sen de kıymetlisin, eşisin.
Şurada uygulamaları gösteriyor şöyle.
Tamam.
Şimdi domatesler tek sıra olduğu için kolay oluyor ama çift sıra olsa daha zor oluyor.
Bak bunlar.
Şimdi şöyle yakından çekebilirsiniz. Bak şurada otlar var.
Bakayım bir.
Şimdi buna tek dikkat edeceğimiz şey, şöyle kazmayı şöyle direkt vurursan şunun altına gider. Kesmese bile zaten buna şey 1-2 santim yerde.
Hı hı.
Kökten söker kurutur. Ama ne yapıyoruz biz? Şöyle uzaktan şöyle fazla yanaşmadan bunu toprağa şey yapıyoruz. Toprak bitkiler serin tutuyor.
Toprak da yumuşak, güzel görünüyor.
Tabii tabii burası şimdi normal bir hortumla sulama, yani damlama sulamanın özelliği bir özelliği de o. Toprağı yumuşak tutuyor.
Hmm.
Normal klasik sulamada su göllendiği için sertleştiriyor toprağı. Bak şöyle şimdi otları alıyoruz. Toprağı da bitkinin köküne doğru bak. Gördün mü? Şöyle hafif tümsek gibi yapıyoruz.
Tamam. Hmm. Bir tane ben yapayım bakayım. Şöyle bakayım bir.
Tabii tabii. Verin ben çekeyim sizi.
Yo şey şöyle bakayım.
Tamam.
Evet yumuşakmış. Çok bozmayayım da şey değil.
Tabii tabii tabii. Şey yumuşak yumuşak. Yumuşak. Yani bir gün bizimle kalırsanız siz de öğretebiliriz ya.
Biraz sıcak ya, ben alışkın değilim.
Herkes mesleğini yapar canım.
<laughs> Yani güzel bir şey de ben biraz belki şey yaparım, çorabımı çıkarıp toprakta yürürüm.
Sen mesleğin çiftçilik.
Vücudun elektriğini atıyor.
Tabii tabii yapıyorsun.
Tabii tabii bunu mesela bu tam şey ayakkabı çıkarıp yan ayak dolaşabiliriz. Bu toprak şey.
Öyle hem yumuşak şu anda öyle görünüyor aralarda.
Vücudun elektriğini alıyor. Heh.
Toprak bulgur gibi olmuş biliyor musun?
Evet
Bak şöyle.
Şey
evet çok şey olmuş. Baya güzel oldu.
Ama çapa dediğimiz olay bu. Ama dediğim gibi bu mesela bu domateslere en az 2 ya da 3 sefer.
Hmm.
Zaten
bu büyüyecek şey olur.
Bir daha şey.
çiçek açtıktan sonra artık şey diyoruz. Yani tabii dallar biraz daha büyüyor şöyle. Zarar görmemesi için.
Evet.
Bırakıyoruz. Ondan sonra sulamaya devam ediyoruz.
Peki.
Çok aşırı sıcak olmasa haftada bir su yetiyor.
Acı bunu nereye götüreyim bu şey? Kaldırayım mı?
Kaldırır mısın? Kaldırır mısın?
Ne o?
Ha, kaldırır mısın?
Bir şey bu bitkiler bak, buranın altındaki böceklere bir baksana.
Ne yapacaksınız onları?
Bunları şeye götüreceğiz. Burada olmasın diye.
Bu otları şey yapıyoruz.
Yakıyor musunuz ne?
Yok, yakılır da bu domateslerin altına koyacağız.
Şimdi yarın domateslerimiz olduğu zaman, büyüdüğü zaman toprağa değince çürüme yapıyor.
Yere değmesin, çürümesin diye.
Bunu şeylerine azar azar altlarına koyuyoruz.
Ha.
Şimdi domatesler şey diyor, sırık domates diyor. Bunlar yerde duruyor.
Şu üzümler kefeye girmiş hacı.
Ha, altına koyuyorsun.
Ne güzel olmuş.
Evet.
Ay.
Öyle işte kızım. Böyle, günümüz böyle geçiyor.
Bak tam üzümleriniz de şeyiniz de maşallah maşallah.
Tabii üzümler şu anda çiçek döneminde.
Bunlar büyüyüp de üzüm mü olacakmış?
Tabii tabii. Şimdi bu çiçekten biz kepek diyoruz. Kepek geçecek. Ondan sonra küçük küçük koruklar meydana geliyor.
Hı.
Yani aynı normal şey gibi, bir badem gibi şey gibi düşün.
Kolay gelsin. Hello.
Güle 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 güle.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Verdiğiniz bilgiler.
Geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Domates yemeye de yazın bekleriz.
İnşallah.
İki